Amerika'da İslam ve göçmen karşıtı tutumuyla tanınan Cumhuriyetçi siyasetçi Valentina Gomez provokatif bir paylaşım yaptı. Alev makinesiyle Kur'an-ı Kerim'i yakıp nefret söylemlerini sıraladı. Teksas'ta İslam'a son vereceğini söyledi, çirkin provokasyona tepki yağdı.
Stop Islam once and for all.
Amerika'da Cumhuriyetçi aday Valentina Gomez alev makinesiyle Kur'an-ı Kerim yaktı, Müslümanları hedef aldı. Video büyük tepki çekti. İslam'ı hedef alan nefret söylemleri açık bir İslamofobi ve nefret suçu olarak kınandı. Seçim kampanyası kapsamında sosyal medyadan paylaştığı görüntülerde Gomez, İslam'ı bir an önce durdurmak gerektiğini ileri sürdü. Nefret söylemlerini ard arda sıraladıktan sonra Teksas'ta İslam'a son vereceğini söyledi.
America is a Christian nation, so those terrorist Muslims to any of the fifty-seven Muslim nations.
Gomez'in İslam ve göçmen düşmanı tutumu yeni değil. Kendi de Kolombiya göçmeni olan Gomez'in sosyal medya hesapları kışkırtıcı ve provokatif içeriklerle dolu. Daha önceki seçim kampanyasında da şapkalı ve maskeli bir göçmen maketine ateş ederek suç işleyen yasa dışı göçmenler adına kamuya açık infaz yapılmalı demişti.